Merhabalar. Ailenin çocuk üzerindeki rolü. Aile çocuğun üzerinde nasıl bir role sahip ve aile çocuğu nasıl yetiştirirse, nasıl bir terbiyeyle, nasıl bir eğitimle yetiştirirse çocuk topluma o denli yararlı veya zararlı bir hale gelebilir. Şimdi bir çocuk, hepimizin çocukları var. Hepimizin çocukları olmasa bile hepimizin yeğenleri var. Hepimizin bir e, akranları var ve bizler onlardan aslında sorumluyuz. Neden sorumluyuz? Çünkü yetişen çocuklar, yani on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra artık bir birey olarak topluma karışan o insanlar, o çocuklar eğer aileden iyi bir eğitim almazsa, eğer aileden iyi bir e, ahlak üzere yetişmezse, eğer o çocuk aileden iyi bir Allah korkusu yüreğine nakşedilmezse o insan nasıl bir e, hale gelebiliyor musunuz? Adeta suç makinesine dönüşür. Neden suç makinesi? Çünkü o çocuk, o çocuğun kalbinde eğer o korku yoksa, o eğitim yoksa, o terbiye yoksa çocuk şunu düşünür. Der ki ben istediğim bir anda e, zevkime, ondan sonra hoşuma giden her türlü eylemi yapabilirim. Ya da e, istediğim insana zarar verebilirim. İstediğim insanı e, yani biri görmüyorsa istediğim suçu işleyebilirim. İstediğim işte atıyorum kötü alışkanlıklarda bulunabilirim. Başkasının canını acıtabilirim. Kısa yoldan e, zengin olmak için eğer birinin malını çalmak gerekiyorsa çalabilirim. Biri görmüyorsa gasp edebilirim gibi buna benzer birçok şey, e, birçok kötü ve yanlış eylemler eğer o kişinin kalbinde Allah korkusu yoksa, iyi bir eğitim yoksa, iyi bir terbiye aileden verilmemişse çocuk bunu büyüdüğü vakit, yani on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra topluma karşı vakit e, neden? E, ve fırsatını bulduğu anda fırsatı bulduğu anda bu tür e, suçlara karışabilir. Ve sonra hapishaneler bakıyorsunuz ki dolup taşıyor. Neden? Çünkü bu çocukların kalbinde Allah korkusu yok. Allah korkusu demek şu demektir. Gittiğiniz her yerde sizi birisi görmüyorsa, polis sizi görmüyorsa, jandarma sizi görmüyorsa, asker sizi görmüyorsa bile herhangi bir insan, herhangi bir e, sizi canlı, sizi o esnada sizin yapacağınız o suçu görmüyor ise, herhangi bir kamera sizi gözetemiyorsa bile sizi gören, her zaman gören bir Rabbin olduğunu düşündüğünüz zaman o çocuğun kalbine bu düşünce nakşedildiği zaman bu insan gittiği her yerde ama her yerde suç işleme imkanı doğsa bile, atıyorum yerde birinin cep telefonu düşmüş yere, E, kişi farkında değil. Onu alması çok basit bir eylem ama şunu düşünür. Ben bunu alırım ama yarın öbür gün hesap vereceğim. O hesap vereceğinin, vermenin korkusuyla o kişi o eylemleri, o kötü işleri yapmaz. O yüzden bizler e, ebeveynler olarak e, toplumumuzda iyi bir birey, iyi bir çocuk, iyi bir evlat yetiştirmek istiyorsak ve e, insanlara yararlı bir evlat yetiştirmek istiyorsak en başta kendi e, eğitim yuvamız olan aile ocağında o terbiyeyi, o ahlakı çocuklara benimsetmek zorundayız. Ve Allah korkusunu da çocukların kalbine nakşetmek zorundayız. Hiç her insanın başına bir polis, bir jandarma, bir kamera dikemeyiz. Ama her insanın kalbine Allah korkusu nakşedilirse o insan gittiği her yerde ama her yerde suç işleme imkanı dahi olsa suç işlemekten uzak durur. Ee, bizler bu bilinçle hareket ederek inşallah topluma çok güzel bir şekilde yarar ve fayda sağlamış oluruz. Toplumda suç e, suçları azaltan ve suç makinesi dönüşmeyen bireyler yetiştirmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.